Hepinize yepyeni bir video ile daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım var. Ve onunla birlikte cezalı LOL bebek kombin challenge yapacağız arkadaşlar. Birbirimize kaybedince vereceğimiz cezaları da en sonunda söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi hemen hızlıca vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Ama ondan önce sizlere hemen hızlıca bir etrafı göstermek istiyorum. Burada lol bebekler var. Burada giysiler. Burada ayakkabılar. Burada suluklar. Son olarak burada da takılar var arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde LOL bebek kombin challenge'ın nasıl oynandığını biliyorsunuzdur. Ben size kısacası bir anlatayım. En güzel LOL bebeğini giydiren kazanır.
Kazanır.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar o zaman ilk olarak LOL bebek seçenekle başlıyoruz. Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Kim daha güzel LOL bebeği giydirecek? Bunu da hemen bekliyoruz yorumlara. Evet şimdi seç. Arkadaşlar burada kağıtlar var ve şimdi sen seçeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Şunu istiyorum. Şöyle.
Kameraya doğru aç. Ben açayım mı sen?
Sen açar mısın? Evet, ben bakmayayım.
Derim, derim. Merak ediyor musun?
Evet.
Arkadaşlar onunkini ben açacağım çünkü çok merak ediyor. Ben açmak istedim. Bu ne ya? Burada beş mi yazıyor? Ha evet, beş yazıyormuş.
Bakayım.
Bir şey diyeceğim ama beş ne kadar değişik yazıyor değil mi? Yarım kalmış.
Evet.
Bir dakika, beş. Beşinci numarası da bu çıktı.
Aha.
<laughs> Sen hangisini istiyorsun diye sormayacağım çünkü bunu istiyorsun eminim ki.
Evet.
Evet arkadaşlar, arkadaşıma bu çıktı. Bakalım bana ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Hmm. Bu olsun. <laughs> Seninkini ben açtım. Benimkini de sen aç.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu an gözümü kapattım. Acaba ne çıkacak? Ne çıkabilir? Arkadaşlar bana söyleyin ne çıktı? üç. Dırırırım. üç mü?
Güzel.
Oo güzel. Arkadaşlar üç numara. Yani bu çok güzel. Lol bebek çıktı. Evet. üç. üç kaldıralım. Ve arkadaşlar benim lol bebeğimi de şöyle size göstermek istiyorum hemen hızlıcana. Bana da bu lol bebek çıktı. Ve şimdi hadi hemen giydirmeye başlayalım. İyice karıştıralım. Tamam seç.
Evet, şimdi kameraya doğru aç. Merak ediyor musun? <laughs> Acaba LOL bebekle uyumlu bir şey mi çıktı?
Evet. Bir.
Bir. Bir dakika net. Arkadaşlar bir çıktı. <laughs> Birinci numara.
Lol bebeğimle en uyan şey.
<laughs> Evet cidden. Arkadaşlar LOL bebeğin kendisi, ha, kendi suluğu değildi ama bence çok uyumlu. <laughs> Evet, sana bu çıktı. Şu an iyi gidiyorsun. Bakalım bana ne çıkacak. Seçiyorum, seçiyorum. Hmm. Seçtim. Çok merak ediyorum. Acaba ne çıkmış? Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar şu an gözüm kapalı. Siz bana söyleyin.
Dokuz.
Hayır beş. Yani ters açmışım.
Aa, ters açmışsın.
beş yani.
Bu.
beş çık. Vay arkadaşlar LOL bebeğin gerçek suluğu buydu. Zaten gerçek suluğu olduğunu da görüyorsunuzdur. Çok uyumlu. Yaşasın. Harika. Evet şimdi devam edelim. Ben de suluğumu seçtim. Şimdi bence e, kıyafetlerden devam edelim. Sen seç şimdi.
İnşallah bu güzel bir şey çıkar. Allah'ım amin.
<laughs>
Yani şu Baby Shark kostüm çıkar inşallah. Amin.
Uyumlu olduğu için mi? on bir çıktı.
on bir. Çok güzel.
<laughs>
Kesinlikle çok güzel.
Şaka yapıyorum.
Ya.
Arkadaşlar daha demin biz e, kameraya çekmeden oynamıştık ve bu bana <laughs> çıkmıştı.
Arkadaşlar bu çıktı. Benimkilerin aynısı arkadaşıma çıktı.
Niye? Tebrik ediyoruz.
Ve
Çok kötü bir şey çıktı. Üstünü de seç.
bu olsun. Bari bu elbise falan olsun da. on bir.
Elbiseyi giydiremezsin ki tam.
Baby Shark kostümü olursa
Ay değiştirme hakkın yok. Bir daha tişört çıkana kadar yapacak.
dört. Tişört çıktı.
Dört ya arkadaşlar. Bu keşke bana çıksaydı. Çünkü bu benim LOL bebeğimin giysisi.
Neyse senin kostümünü bozdum.
<laughs> Benim kostümümü bozdun, olamaz.
Bunun saçları mavi olsaymış keşke.
Niye? Daha mı gelmiş?
Hem kaşları mavi, şey mavi, üstü mavi.
Ama artık geçti iş işten, belki de ben kazanırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü bir kombin.
Aslında kazanma ihtimalim de var.
<laughs> Neyse sıra bende, bakalım.
Ayakkabı da güzel çıkarsa.
Belki ben kötü yaparım arkadaşlar yani. Bilemiyorum. Belki benimki daha kötü çıkar. Bunu deniyorum. Ay iki tane geldi. Bak. Şu olsun. Belki benimki daha kötü çıkar. Ne dersiniz? Ama inşallah benimki daha güzel çıkar. Diyorum ve açıyorum.
Bir çıktı. Ya olamaz. Çok kötü bir şey çıktı. Erkek kıyafeti.
Bana güldün sonra da.
<laughs> Arkadaşlar buna bakar mısınız yani? Ne kadar kötü değil, değil mi? Bir de kız yani. Neyse, en azından saç rengiyle falan gayet uyumlu. Suluyla da öyle güzel bir şekilde uydurabilirim belki. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha seçeceğim. Bu da alt olmalı. Eğer alt olmazsa bir daha seçerim çünkü yani elbise giydiremeyiz. Nasıl olursa, nasıl olur ki yani elbise? Altı mı dokuz mu diyorum.
Dokuz.
Do dokuz mu?
Dokuz ben yazdım.
Ha, değil mi? dokuz olması lazım. Çünkü böyle altı mı olur arkadaşlar, bakar mısınız? Evet, dokuzmuş. Vay canına, çok iyi bir şey çıktı arkadaşlar. Yine mavi. Suluk da mavi, üst de mavi ve bu da mavi. Harika. Yani bu çıktı. Woohoo. altı olsaymış ne çıkarmış tulum. Bir daha yapmak zorunda kalırdık arkadaşlar. Çünkü tulumu giydiremem. Pantolon çıkması gerekiyordu ve pantolon çıktı. Ha evet, pantolon çıkması da olurdu. Mesela şu kendi kıyafeti çıksaydı daha iyi olurdu ama bu da iyi arkadaşlar. Mavi en azından. İlk saçlarıyla falan çok uyumlu. Suluyla da öyle. Şimdi ayakkabılara geçiyoruz.
Evet, şimdi sıra bende. Bu İnşallah güzel çıkar. Şu. Arkadaşlar siz bana söyleyin ne çıktığını.
Ters açtım galiba. Bir. Ters ters. Ve bir çıktı. <laughs> Arkadaşlar bir numara çıktı. <laughs> Olmaz.
Giydirmesem olmaz mı?
En komiği de sana çıktı ha.
Aha.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakıyorum. <laughs> Çok gülüyorum ama bana kötü bir şey çıkabilir. O yüzden çok gülmeyeceğim. Evet, kendi kombinin hakkında ne düşünüyorsun?
Çok kötü.
Yerinde duramıyorum.
Belki de değiştirilmesi gerekiyordur, o yüzdendir.
Hayır, değiştiremezsin artık arkadaşlar, seçtiğine göre değiştiremez. Ve şimdi ben seçiyorum. Hmm. Biraz yaklaştıralım, tamam. Seçiyorum ben de. Sence nasıl bir şey çıkar?
Kötü.
Ay <laughs> iyi bir şey çıksın. İnşallah iyi güzel bir şey çıkar. Sekiz çıktı. <laughs> Arkadaşlar yani daha kıyafetim uyumlu bir şey çıksa güzel olurdu ama yine de güzel bir şey. Sekiz.
Bir de bana gülüyordu. Aslında çok da fena olmadı.
Yani aslında doğru söylüyorsun, güzel oldu.
Benimkinden iyi oldu.
<laughs> Tamam.
Karşılaştıralım mı?
Ama arkadaşlar daha bitmedi. <laughs> Yerinde duramıyor. Baksana ayağına olmuyor.
Değiştirelim arkadaşlar.
Ay olmaz, değiştirme hakkım yok. Evet arkadaşlar, şimdi hemen neyi yapmadık? Takıları yapmadık ve takılara geçiyoruz.
Ben seçiyorum.
Seç.
Hangisinin çıkmasını istersin?
Tabii ki de yarasa kolu. En azından ayakkabısıyla. Altı değil mi?
dokuz yok, altı evet. Evet, sana altı çıktı. Altıncı.
Hemen giydireyim. Çok
Evet arkadaşlar, bu bu şekilde. Benimkini de göstermek istiyorum. Benimki de bu şekilde. Ve şimdi benim sıram. Ben şey seçeceğim. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet.
iki.
İki. İki hangisi oluyor?
Bu.
Şapka şapka iki.
Ha, aksesuar seçiyorum.
Evet, aksesuar seçiyoruz. Ben aksesuar seçmedim ki.
Ben sandım insan.
Ay yok, ben aksesuar seçmemiştim ve bana bu çıktı. <laughs> Evet.
Oldu aslında.
Ah, çok uyumlu olduğunu söyleyemem ama. Bakın şöyle.
Bence oldu.
Yani <laughs> ne dersiniz?
Gözlük çıksaymış daha kötü olurmuş.
Ay, ay aynen doğru. Gözlük çıksaymış kesinlikle daha kötü olmuş.
Ya da yarasa kolu.
Aynen. Ama yarısı kol sana çıksaydı güzel olurdu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yeni bebekler yapıyoruz. Bakalım son etaba geldik. Şimdi neler olacak? Evet arkadaşlar, şimdi en heyecanlı yere geldik ve sen seçeceksin. Seç. Dört. Ters tutuyorsun. Dört çıktı.
Evet. Güzel.
Ve sana erkek çıktı. Evet arkadaşlar, ona erkek çıktı. Bakalım bana iki çıkacak mı?
Aa, hiç güzel olmayacak çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi pantolonla o üst buna olmaz. Ya da bu pan bu üstle bu pantolon hiç olmaz. O yüzden
Artık güzel bir şeyler çıkmalı. Ama, ama belki bana da erkek çıkar, bilmiyorum. Bakalım.
evet, sana kötü çıkarsa iyi olur benim için.
<laughs> Sana kötü şeyler çıkarsa benim için de iyi olur. Bakalım. Hangisini seçeyim? İki çıkmasını istiyorum.
Sana bir çıksın.
Ya da bir çıksın. İkisini de istiyorum. Çok güzel. Dört mü? Ha, dördü sen aldın. Ha. İki. Uhu. Evet arkadaşlar, iki çıktı. Ve şimdi iki alıyorum ben de. Ve başlıyoruz. Ve arkadaşlar e, bu sayede bu bebek elendi. Bu bebek oyun dışı, yani hiç kullanılmayacak. Ve şimdi bakalım. İlk önce bence kıyafet seçelim bu sefer. Direkt ben kıyafet seçelim. Sen seç.
Tamam. Ben şunu seçmeyi istiyorum. Şöyle. Beş. iki mi? Beş.
Hey, kameraya göster.
Aa.
İki.
İki.
Evet, şimdi ben bunu seçiyorum.
Seç. Alt çıkmak zorunda. Ya şu çıkacak üç numara ya da şu en sondakinin bir önceki çıkacak. Hadi seç.
Bunu istiyorum. Şöyle kameraya doğru açayım.
Direkt aç sen. Zaten belki elbise çıkmazsa şey yaparız.
Tamam.
Ne çıktı?
on. E, şey üstüm vardı.
on çıkmış. on hangisi? on üst arkadaşlar. Arkadaşlar on üst olduğu için. Ay.
Arkadaşlar yedi çıktı, yani takımı çıktı. Çok sevindim bu duruma. Şu anlık iyi gidiyor.
Şimdi sıra bende. Ben de şunu seçmek istiyorum. Acaba ne çıkacak? Zaten az bir şey kaldı. Ne çıktı? beş. Oo, arkadaşlar Lara Bey'in kendi giysisi çıktı.
Oo, takımı.
Lütfen bir alkış alalım. Evet arkadaşlar bu çıktı. O yüzden çok mutluyum. Çünkü zaten Lara Bey'in kendi takımı. Evet şimdi takı seçelim. Takı seçtim. üç çıktı. Ah, gözlük çıktı. Hmm, hiç uyumlu değil. Tamam, sıra sende. Sen seç.
Ben bunu seçmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar beş çıktı ve gördüğünüz gibi
Hmm. <laughs> Hiç uyumlu değil. Aslında güzel gidiyordu. Ama olsun, yine de pembe uyumlu olur. Evet arkadaşlar şimdi sırada suluk var ve ben suluk olarak hemen bu kartı seçmek istiyorum ve üç çıktı arkadaşlar. Yani bu <laughs> mavi suluk. Arkadaşlar çok iyi gidiyordum aslında. Bakar mısınız? <laughs> Çok kötü oldu, öyle değil mi? Her neyse bakalım, belki ayakkabı güzel çıkar. Evet şimdi sen seç.
arkadaşlar iki istiyorum. Ve
İki çıksın. İki çıksın. Ya da ben niye çıksın diyorum ya. Sonuçta sana.
iki çıktı.
Uuu!
Ee, ama şu yarasa kostüm kollarını çıkartalım.
Tebrikler. Ay çıkartmasan da olur.
Çünkü
Neyse ta eline takmak zorunda değilsin. Yanında dursun. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. <laughs> Pembe pembe.
ama çıkartayım değil mi?
Neyse çıkartma tamam. Ama dursun şimdilik. Ayakkabı. Şimdi arkadaşlar takıyı da seçtik. Son olarak ayakkabılar var. Ayakkabıyı da seçiyoruz ve sonra kıyaslamayı yapıyoruz. Evet şimdi de ben başlayacağım ilk olarak. Ne çıktı? altı mı bu dokuz mu ya?
dokuz.
Hep kafam dokuz mu?
Hı hı.
Hayır altı.
dokuz.
Arkadaşlar mesela altı ise yanına altı da yazılabilir aslında. Çünkü çok kafa karıştırıyor.
dokuz.
Aa, dokuz mu?
Hı hı.
Evet.
Ya altı olsun. altı daha güzel.
Dokuz, dokuz.
Hayır altı, altı. Arkadaşlar siz söyleyin, bu altı mı yoksa dokuz mu? Aslında ikisine de benziyor.
Dokuz. Değil mi?
altı. altı olsun.
Dokuz.
altı daha güzel.
Ama o zaman ben de güzel olanı seçeyim.
altı a. <laughs> altı ama ben hile yapmıyorum. Gerçekten altı yani. Arkadaşlar da altı dedi değil mi? Siz de altı dediniz değil mi arkadaşlar? Bak onlar da altı demişler. <laughs>
Yorumlar açıksa yazın arkadaşlar.
Evet, ben altı istiyorum.
Hangisi olduğunu.
altıyı giydiriyorum. Sen seçmiş miydin?
Hayır.
<laughs> Tamam, sıra sende. Evet arkadaşlar, altı çıktı.
Yine de kötü.
Yine de kötü, evet. Yine de güzel bir şey değil ama olsun. Yine de uyum mu? <laughs> dokuzdansa iyidir.
Şimdi, şimdi ben seçeyim.
Ve son olarak sen seçeceksin.
Şunu istiyorum. Bir çıktı.
Bir hangisi? Bir yok.
Bir yok.
Bir yokmuş. Biz bunu niye koymuşuz? Sen bir daha seç.
Üç çıktı.
Üç hangisi?
Bu.
Spor. Vay. Ya ama gerçekten uyumlu bir şey çıktı yani.
Azıcık uydu.
Azıcık uydu. Evet arkadaşlar, işte geldik. İkimiz de bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunlar benim. Bu taraftakiler de arkadaşımın.
Benim.
Evet, senin. Evet, şimdi arkadaşlar yorumlayacağız ve sizin yorumlarınız da önemli arkadaşlar. Eğer yorumlara çıksa ki zannetmiyorum. Çünkü genellikle e, kapalı oluyor ama eğer açıksa hangisini istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel bunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sen benimkini yorumla.
Ee, seninkisinde bunu beğendim. Şöyle göstereyim. Yani soldakini beğendim. Ee, takımın güzel olmuş. Spor olmuş. Yanındakini beğenmedim çünkü uyumsuz renkler olmuş. O gözlük olmasaydı daha güzel olabilirdi.
Bence de.
Hmm. Ayakkabılar da biraz bozmuş. Suluk zaten.
Yani. <laughs>
Bir tek elbisesi güzel.
Evet, tek elbisesi güzel. Yani ayakkabılar da biraz güzel ama.
Şimdi sen benimkisini yorumla.
Ama arkadaşlar ben şunu da söylemek istiyorum. Bu bence gayet güzel oldu. Mavi mavi. Evet, şimdi ben de. Hmm. İlk olarak arkadaşlar e, Blor bebeği yorumlamak istiyorum. Çünkü gayet güzel olmuş. Kıyafeti gayet iyi. Erkek Blor bebek olsa da bence yakışmış. Yani yakışmış derken pembe. Bütün her şeyi pembe olduğu için uyumlu olmuş. Sadece ayakkabı yerine daha mor bir şey çıksaydı güzel olabilirdi ama güzel olmuş. Ben beğendim. Pembe yani. Sadece o mavi ayakkabıları çok beğenmedim. <laughs> Şunun ayakkabısına baksana. Bir dakika, bu niye böyle oldu?
Bunu zaten arkadaşlar hiç beğenmedim. Bence hiç güzel olmuş. Ay hiç güzel olmuş dedim yanlışlıkla. <laughs> Hiç güzel olmamış diyecektim. Arkadaşlar hiç güzel değil. Ee, farklı farklı renklerde ve hiç uyumlu değil. <laughs> En uyumsuz olanı da tabii ki de ayakkabısı. Hiç beğenmedim. Sen kendinkini yorumla yazsan. Yorumla.
Ee, şimdi sağ taraftaki güzel olmuş ancak ellerindeki yarasa eldivenleri bozmuş birazcık.
Pembe ama yani mesela mavi farklı bir renk olsaydı.
Renk uyumu olarak güzel, evet. Ama yani birazcık garip duruyor. Onun haricinde diğerine bakarsak, diğeri zaten çok kötü. Direkt çok kötü yani.
Ona diyecek lafım yok.
Evet, yok.
Evet arkadaşlar, sağdakinde mavi saçlı lol bebek ve soldaki, yani benim yaptıklarımda o en baştaki şapkalı lol bebek çok güzel arkadaşlar. Biz hangisini seçeceğimizi bulamadık. Ama birazcık düşünelim. Ve evet arkadaşlar, biz kazananı aramızda düşündük ve kazanan benim. Lütfen kocaman bir alkış alabilir miyim? Teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar neden kazanan benim? Çünkü evet bu pembeli çok güzeldi ama ben kazandım çünkü onda bu lol bebek çok kötüydü. Bende de bu lol bebek çok kötüydü ama yine de elbisesi uymuştu ama bu lol bebeğin hiçbir şeyi uyumlu değil.
Bir de e, benim şu mavi saçlı olan, göstereyim şöyle. E, mavi saçlı olanın ellerinde şöyle bir aksesuar olduğu için o da birazcık bozmuş tabii ki de.
Ve mavi, e, kırmızı ayakkabılar da. Arkadaşlar pembe idare eder ama o idare etmez. Benimkinde de şu kötü ama yine de elbisesinden dolayı biraz güzel arkadaşlar. Bu yüzden kazanan benim. Arkadaşlar cezaları söylüyorum. Size sonda söyleyeceğimi söylemiştim. Senin cezan ne söyle.
Benim cezam dört yüz kere.
Hayır dört yüz kere değil. Senin cezan acı biberdi.
Senin değil miydi o?
Ee, evet. Hayır senin de.
Hayır.
Doğru doğru evet benim cezam arkadaşlar. Ben kaybetseydim o bana acı biber gidecekti ve e, onun cezası da yani o kaybettiği için dört yüz kere sen harikasın diyeceksin. Başla.
Sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın. Sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın. Sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın.
Cene Allah dersin ya.
Sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın, sen harikasın.
<laughs> Ve evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür... Ne? <laughs> Teşekkür mü? Teşekkür ne? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çocuk kalın, mutlu kalın, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şimdi size tarif edeyim arkadaşlar. Zaten bunun birçok videosu görüyorsunuzdur. Alta gidin. Abone ol butonu var ve ona basın. Tek istediğim bu. Ve videoyu like atmak. Ve de izlediğiniz için teşekkür etmek. Bay bay. Arkadaşlar burada e, videomu izlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Siz değil, yanlış söyledim. <laughs> Tamam, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.